Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. O dev güncellemeyi sizlere aktarmaya geldim. Clash of Clans'ın o asker bekleme sürelerinin kaldırıldığı güncellemedeyiz ve hemen ordu eğitim kısmını açtım ve buradan direkt bodozlama da alacağız. Burası tamamıyla değişti. İlk etapta birazcık karışıkmış gibi gelebiliyor. Bana da ilk etapta öyle geldi gördüğüm zaman, bu ne ya falan. Birazcık kurcalayınca hemen anladım neyin ne olduğunu arkadaşlar. Çok da basit bir sistemi var. Onu da baştan söyleyeyim. Efsane olmuş. Yani ilk etapta şöyle bir beş dakikada bir beş <laughs> saldırı yaptım gibi bir şey arkadaşlar. Şurada ordu setleri var. Burada hızlı ordu eğitimlerinin olduğu kısım yaklaşık bayağı var. iki, dört, altı, yedi, sekiz tane sıradan oluşuyor. sekiz farklı ordu kombinasyonunu hiç beklemeden basabileceksiniz. Zaten ben örnek olarak bastım bir tane arkadaşlar. Burada klasik bir ejder ordusu var arkadaşlar. Bu klasik ejder ordusunu kullanmak istemiyorum ya da klan savaşındaki rakibim bu orduya uygun değil. Hemen geliyorum buradan ordu iki diyorum, örnek veriyorum. Ordu iki, hemen birinci ordumu buradan seçmiş oldum. Aktif olarak kullanabilirim. Ordu üç aynı keza, bu daha farklı bir ejder saldırısı arkadaşlar. Klonlu ejder saldırısı. Zaten buradan seçebiliyorsunuz hızlı bir şekilde ama bunları önceden bu, buradan yeni oluştur deyip oluşturmanız lazım. Daha sonra kaydediyorsunuz. Bizim eski sistemdeki gibi sıkıntı yok. Buradaki kahramanları yine seçiyorsunuz. Direkt hemen buradan istediğiniz hayvanı aktarabilir, istediğiniz ekipmanı seçebilirsiniz arkadaşlar. Zaten dört tanesi de burada gözüküyor. Şöyle şampiyonu da buraya alalım dostlar. Tabi buradaki ordu setlerinde hangi kahramanı alırsanız o gelir. Ona da dikkat etmek lazım zaten. Burada mesela üç numaralı orduda Minyon Prens var mesela. Ben üç numaralı orduyu seçtiğim zaman otomatikman buraya Minyon Prens geliyor gibi bu şekilde aktarabiliriz. Şimdi bir de ekstra Klan Kalesi'ndeki bağışları aktarmak istiyorum dostlar. Şimdi biliyorsunuz ki artık askerlerin bekleme süresi yok. Yani göstermek istiyorum da yok arkadaşlar. Yani mesela ben bu orduyu kendim de random düzenlemek istesem şöyle yapacağım. Şöyle siliyorum bunları mesela, komple bir sileyim. Şöyle sildim. Mesela kendim istediğimi şöyle tak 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 böyle hemen basıp bunlarla arkadaşlar saldırılara geçebilirim mesela. Şöyle elim i butonuna gidiyor. Mesela rastgele bastım yani. Şöyle eşleşme bul diyorum. Hızlı bir şekilde dostlar rakip aranıyor. Bulduğu rakibe saldırıyorum. Bastığım askerler burada. Mesela hepsini bir salayım arkadaşlar. Mesela şöyle bir hepsini salayım. Askerleri kullandık diyelim. Şöyle kahramanlar hiçbir zaman ölmüyor. Saldırıdan sonra hemen istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Şöyle hemen bunları salladım. Çıkıyorum artık. Mesela eve geri dön. Şuradan ordum yine hazır arkadaşlar. Bu orduyu beğenmedim mi? Ben hemen şu ordudan devam edeyim ya da örnek veriyorum şu ordudan devam edeyim. Klan kalem de ona göre otomatik ayarlanıyor. Çünkü önceden orduyu seçerken arkadaşlar buradan klan kalesine ne istediğini de seçiyorum ki en azından istek attığım zaman hani aa bu diğer ordunun klan kalesiydi vesaire dememe gerek kalmıyor. Direkt buradan istediğim orduyu seçebiliyorum. İstediğim klan kalesini ona göre ayarlıyorum. Mesela ordu ikide Yeti vardı bildiğim kadarıyla. Yeti yok muydu? Pardon. Ordu birde Yeti vardı. Tıklarsam Yeti. Ordu üçün mesela yine Yeti'ydi. Ben ordu ikide e, Valkür'den binici alıyorum klan kaleme. Ona göre isteğimi yollayabiliyorum. Peki isteğimizi yolladık. Peki bağış kısmı nasıl oluyor? Onu da göstereyim. Böyle bağış kısmına gelecek olursak dostlarım, mesela buradan tıklıyorum ve artık burada maliyetlerimiz var. Bana birazcık ucuz gelmedi açık söyleyeyim yani, böyle düşününce klana sağlam bir bağış yaparsanız siz yani X İksir kasamayabilirsiniz arkadaşlar. Bana ucuz gelmedi, ne yalan söyleyeyim. Kesinlikle. Mesela şurada bir klanımın seviyesini yükselteyim. Şöyle hatırı sayılır bir seviyeyi yükselttim arkadaşlar. Buradan hızlı bir şekilde mesela bağışladığım zaman bir hesap makinesinde bir yandan da açmak istiyorum dostlar. Bir hesaplayacağım. Şöyle dokuz bin hemen iksirden gidecek. dokuz binimi bağışladım. on sekiz binde öfke büyüsünden gidiyor arkadaşlar. on sekiz binde yazdım. Öfke büyüsü yirmi yedi bin. yüz seksen arkadaşlar kara iksir ama beş tane. Şöyle yüz seksende beş ile çarptığım zaman çarpı yanlış yaptım, yüz elli yaptım. yüz seksen çarpı beş. dokuz yüz de kara iksir buradan gidecek. Şöyle dokuz yüz kara iksirim buradan gitti. Ardından yüz otuz beş çarpı üç tane de buradan dostlar. Şöyle yaptım mı dört yüz beş ediyor. Bir tane de ayriyet, ayrıyetten de yirmi yedi bin iksirim gitmişti ya. Bu yirmi yedi bin iksirimin üstüne de bir de kırk beş bin klan kalesi e, birliği alırsam. Yani klan kalesi isteği atmazsınız artık ya. Kendiniz üretebiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden kırk beş bin de burada. Yani toplamda arkadaşlar benim askerleri doldurdum ya. Benim kırk beş bin iksirim gitti. dokuz bin artı dört yüz elli oradan hızlı bir şekilde yüz, e, bin üç yüz beş e, kara iksirim gitti. bin üç yüz beş kara iksir de hiç az değil. Neredeyse on bin kara iksirin onda birini ben bağışa vereceğim. Ve böyle şöyle söyleyeyim, klanda fazla aktif bağış yapan birisiyseniz bu sadece bir istekte olan bir şey. Yani dört beş istek doldurduğunuzu farz edersem evet, yani bir iki üç saldırı fazla yapmak zorundasınız. Ama işin güzel yanı ne biliyor musunuz? Beklemiyorsunuz artık. Yani o bekleme süresi artık çok sıkıntı değil. Ya ben mesela şöyle hızlı bir şekilde ordumu, klan kalemi doldurdum değil mi? İsterseniz buradan yine başkent madalyasıyla da doldurabilirsiniz ama önemli değil. Ben buradan doldurdum. Saldır butonu bak burada da var. Hani illa buraya kapatmak zorunda değilim. Saldır butonuna basıyorum ve rakip aranıyor. Yani bir, birkaç gün arkadaşlar şu güncelleme geldikten birkaç gün sonra maalesef yine bulut izleyeceğiz. Birazcık bulut izleyeceğiz ama dedikleri gibi klon teknolojisi muhabbeti var. Yani bu efsanelikte kullanılıyor. Oyundasınız, aktifsiniz ama saldırıyorsunuz. Aynı muhabbeti burada da yapacaklar. Mesela şuradan hızlı bir şekilde e, şöyle abicim e, seni nasıl uyandırabiliriz? Uyandı, güzel. Şunları atayım. Bak mesela hepsini gönder. Şöyle orduyu yollayalım abicim. Şunları gönder, gönder, gönder. Şöyle koruyucunun özelliği. Bunları yolladım mesela. Hiçbir şey yapmadım mesela. Askerlerimi kullandım. Büyülerimin bir kısmını kullanmadım. O ordu bozulma muhabbeti var ya. O da kalk. Ordu bozulma muhabbeti yok. İşte e, bunları kullanayım ya da sallıyorum elinde asker kalıyor. üç beş tane balon. Onları da sallıyorduk ya. Artık o muhabbet yok. Köye geliyorsun abicim şöyle. Köye geldiğin gibi tekrar ordun hazır. Hızlı bir şekilde diğer saldırıya. Tek sıkıntı, klan kalesini kullanırsanız klan kalesini bekliyorsunuz. Her klan için on dakikaya sınırlandı arkadaşlar. Altın biletiniz varsa daha da indirimli bir şekilde hani sekiz dakika on dakika. O altın bilet şu an aktif olmadığı için maalesef gösteremiyorum. Hani olsaydı gösterirdim. Hani bu iki milyon yedi yüz binler bunlar bizim demo hesaplara özel bir şey. Bu kadar e, ganimet çıkacağını çok düşünmüyorum arkadaşlar. Açık söylemek gerekirse. Biraz daha zor olur. Mesela normal bir saldırı yapalım. Ha, şunu da göstereyim. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Mesela bir şey saldırısı yapacağız. Örnek veriyorum. Şöyle bunları bıraktım. Tamam mı? Kral kraliçeyi bırakıyorum. Koruyucuyu bırakıyorum. Şöyle hepsini bırakıyorum abicim. Bak hepsini bıraktım. Şöyle şunları bırakıyorum. Şöyle yolla bunda. Bir öfke büyüsü bu. Şifacıları gidiş yoluna doğru bıraktım. Tamam mı? Şöyle koruyucunun özelliğini bastım.
Şunların da özelliğine basıyorum abicim ve çıkıyorum. Tekrar giriş yapıyorum. Ne olmuş olacak? Saldırının normal şartlarda dediler ya, o kesme sistemi gelecekti ama saldırı burada yüzde seksen sekize kadar tamamlanmış. iki milyon ganimeti almışım. Bir hızla izleyelim mesela. Çarpı dört yaptım. En son buraya kadar gelmişti. Ben oyundan çıkış yaptım değil mi? Peki ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen diğer saldırıya geçemeyeceğiz. Evet, saldırı bu şekilde devam edecek. Mantık, mantıken. Saldırı bu şekilde devam edecek. Bakın hala devam ediyor gördüğünüz üzere. Ganimetlerimi falan kasmaya başlamışım. Hatta belki belediye binasını almış mıyım onu da göreceğim. Belediye binasını da almışım. Yani ganimetin neredeyse e, yarısından fazlasını almışım arkadaşlar. Ve burada artık yapmam gereken şey beklemek olacak. Ama ben beklemeden çıktığım için ne oluyor biliyor musunuz? Saldır dediğim zaman burada diyor ki birliklerin hala savaşıyor. Lütfen savaşın bitmesini bekle. O yüzden bekleyeceğiz. Birlikler savaşı için elli yedi saniye mesela, saldırı süresi üç dakikaya. O üç dakikanın hani hemen girip çıktığımız için e, beklemek zorundayız maalesef. Bu yüzden e, böyle bir sınırlandırma getirmişler. Yani şu an istesem de saldırı yapamam. O sırada klanda sohbet ettiğiniz birisi varsa bekleyebilirsin. Sohbet, sohbetiniz kesilmez en azından. Bazıları vardı ya, bekle hiçbir yere ayrılma saldırımı yapıp geliyorum diyorduk. Hala da diyorum yani mesela. Çünkü ganimet kastığım zamanda arkadaşlar e, bekle diyordum sürekli bizimkilere e, sohbet ederken. Maalesef artık onu da demeyeceğiz. Maalesef niye diyorsam yani <laughs> memnundum ben sohbet ederken. Yani nedir bu, yirmi saniye falan böyle bekleyeceksiniz arkadaşlar. Evet, o birazcık e, sıkıntı maalesef. İşte bunu engellemişler. Eskiden bu yoktu. Direkt bırakıyordunuz, çıkıyordunuz diğer saldırı. Bırakıyordunuz, çıkıyordunuz diğer saldırı. Peki bu durum inşaatçı üstünde de geçerli mi? Eğer geçerliyse artık e, klan oyunlarını birazcık zor yapacağız. Ne yalan söyleyeyim, yani öyle kolay kolay biteceğini düşünmüyorum. Buraya hızlıca bir geçebilir miyim acaba? Mesela klan kalesini şöyle hızlı bir şekilde gönderdim tekrardan. on bir dakika gibi bir süresi var. Ben tabi beklemeyeceğim. Şöyle dolduracağım dostlar. Bu süre maalesef gitmiyor. Klan kalesi zaten dolduruyor. Bir saldırı daha yapalım mesela. Ee, bu arada ne yapacağım? Ben ne yaptım az önce? Ne yaptığımı unuttum valla. Ha, burada deneyecektik bir de, doğru ya. Ben kafa gitti. Gecenin bir vakti, gecenin dördünde videoyu çekiyorum arkadaşlar. Burada da bir ordumuzu eğitelim. Şöyle bir orduyu bas abicim. Şunları gönder. Okey. Şöyle şimdi saldır diyeceğim. Rakip bulacak mı? O da ayrı bir mesele. Rakip bulmayabilir çünkü demo hesapta şu an rakip hani aktif bir de aynı anda saldır demesi gerekiyor ki saldırı bulabileyim. Bence bu bulmayacak, evet. O yüzden biz iptal diyelim çünkü karşılıklı savaş ya burası. Bulmayacak. Ha, belki şeyde yapabilir miyim mücadele atarsam? Şöyle mücadele ama birisini de kabul etmesi lazım. Dur bir kabul et diyeyim. Şöyle kendime. Ha, ha. Bunda da aynı mantık olur. Evet, bunda da aynı mantık olur. Şöyle şunları gönder diyorum. Bunu gönder diyorum. Çık diyorum. Gir diyorum şöyle. Askerleri attım, çıktım. Bakalım şöyle mücadele. Mücadelede kalkmamış. Kullanabiliyorsunuz. Mücadelede kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve yüzde yirmi dokuz hasar verdiğimize göre saldırı da devam ediyor. Bu şekilde. Peki ekstra bir şey var mı? Ordu falan bağışla, e, paylaşma dönemi nasıl olacak? Buradan arkadaşlar direkt paylaş diyorsunuz. İsterseniz yine bağlantı olarak paylaşabilirsiniz. İsterseniz klan sohbetinde yine şu şekilde paylaş diyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere tüm orduyu, ordu tasarımını paylaşabiliyorsunuz. Kopyala dediğiniz zaman Direkt buraya kaydet. Mesela aşağı kaydet dedim. Aynı orduyu yine kaydettim. İsterseniz yine silebilirsiniz. Bu seti sildiğinizde emin misiniz? Evet, emin abim, sil gitsin. Bu şekilde silebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben genel olarak çok beğendim. Çok mantıklı. Çok daha artık hızlı bir şekilde saldırılar yapacağız ve çok daha hızlı bir şekilde arkadaşlar e, kesinlikle e, ganimetlerimizi kasacağımıza inanıyorum. Bu şekilde artık bence artık okçu barbardır. Sadece barbar saldırısı yaparak ganimet kasmaktır. Bu şeyleri bence bırakın, normal bir şekilde üç dakikanızı ayırıp bir saldırı yapın. Güzel köylere saldırın. İlla full ganimet olmak zorunda değil. üç yüz bin beş yüz bin versin. Hiç önemli değil. üç yüz bine sal, beş yüz bine sal. O üç dakikada onu saldırırsın, kazanırsın. Hemen köyüne gel. Klan kaleni doldur ya da doldurmadan direkt, direkt yine saldır e, rakibine. Bu şekilde köyleri üçleyebilirsin. Ha, ganimet kasmak çok çok daha basitleşti bence bana göre. Bu arada bunun üzerine sadece düzenlemek için dokun diyor. Dokunuyorsunuz bu şekilde. Ben alışmışım sürekli sağ tarafa kaydırmaya eski sistemde. Hani bir türlü alışamadım. Bu arada hani klanınızda da artık bir zahmet bunlardan bağışlarsınız. Bunu da kendiniz üretin. Büyülerden falan bağışlayın. Asker bağışlayın. Onun dışında buradaki kuşatma makinelerinizi kendiniz üretirsiniz diye düşünüyorum. Buradaki klan kalesindeki askerleri de seçiyorsunuz. Hani otomatik o orduyu kullandığınızda o asker, e, klan kalesindeki askerleri seçeceğiz artık. Yani bu şekilde detaylı anlatabilirim dediğim gibi. Onun dışında başka da pek bir şey yok arkadaşlar. Ben bu hızlı ordu seçme olayını çok beğendim. Ordu bir, ordu iki isimlerini değiştirebiliyor. Aa evet, isimlerini değiştirebiliyoruz. Mesela şuradan ordu bir değil de Ejder ordusu şöyle, ordu iki süper binici ordusu diye. Aa süper binici diyeyim kısacası o zaman. Baktığım zaman Ejder ordusu, süper binici ordusu. Ha, daha mantıklı ordu. Ordu bir, ordu iki birazcık daha hangi orduyu ne kullandığınız biraz değişik olduğu için bunu seçmek daha mantıklı oldu. Okey. Bak şimdi oldu. Orada bir bağış maliyeti olayı da varmış arkadaşlar. Ee, iksir askerleri üç bin iksir bir elmas değerinde. Ha, elmas olayı da var arkadaşlar. Mesela gösterebilmiyorum. Bir dakika, nasıl yapabiliriz? İksir maliyetini şöyle ekrana koymuşumdur. Bağış kaynak maliyetleri olaraktan. Yeni bağış maliyetleri arkadaşlar. Şöyle şuradan hiçbir şey seçmedim de. Bakın burada diyor ki üç bin iksir bir elmas değerinde. Zaten buradaki barbar okçular bir elmas değerindeydi arkadaşlar, hatırlarsanız. Normalde de şöyle bakın. Bir, bir elmas değerinde olanlar üç bin iksir maliyeti var. Şimdi bunun elmas maliyetine göre arkadaşlar mesela süper okçu altı elmas üç bine çarp on sekiz bin olması gerekiyor. Şöyle baktığım zaman süper nerede? Niye bağışlayamıyorum süper birlik? E mesela burada süper birlik olması gerekiyordu. Hı-hı. Burada ha bak bu ayrımcılık ama elmasla bağışlayabiliyorsun, iksirle bağışlayamıyorsun. Tamam, ben şuradan e, şeyden bakalım. dört dört neydi? üç bin üç çarpı dörtten on iki, on iki bin iksir. on iki bin iksir olması gerekiyor gördüğünüz üzere süper duvar yıkıcının. Bu şekilde bir iksir, bir elmas maliyeti üç bin iksir değerinde. Bu şekilde artık hesaplamalarınızı yaparsınız. Mesela en pahalı ne, ne kadar mesela burada? on, on üç, yirmi var. Yeti on sekizmiş. Tamam, yirmi süper ejder. yirmi. yirmiyi geçen yok arkadaşlar. Tamam, yirmi, yirmi, yirmi. Okey. yirmi mesela süper ejder yirmi ise yirmi üçe çarpın arkadaşlar. altmış bin iksir maliyetinde olacak mesela süper ejderimiz. Mesela öfke büyüsü altı elmas ya. Direkt öfke büyüsünü başlamak istediğinizde dostlarım on sekiz bin olacak. Bu şekilde iksir maliyetlerini hesaplayabilirsiniz. Peki kara iksirde nasıl oluyor? Kara iksirli birliklerde de konut alanını baz alaraktan yapmışlar. Yani bir konut alanı arkadaşlar kırk beş kara iksir maliyetinde.
Eğer o birlik çok fazla konut alanında sahipse mesela şuradan e, nasıl göreceğiz? Yeni sistemde alışık olmadığım için lan neye kullan dedik, dur. E, düzenle diyelim. Şuradan e, süper birliklerden mesela binicinin konut alanına bakalım. Konut alanı on ikiymiş. on ikiyi kırk beşe çarpıyoruz, çarpıyorsunuz. yüz yirmi gibi bir sonuç çıkması gerekiyor. Şuradan iki yüz yetmiş gibi bir sonuç çıkması gerekiyor. iki yüz yetmiş de zaten burada yazıyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bu arada elmasların e, elmas maliyeti azaltıldı. Eskiden büyülerde beş, on, on beş diye geçerken şimdi üç, altı ve dokuz diye geçiyor. dokuz maliyetli olan var mı lan? dokuz maliyetli yok. Demek ki yolda geliyor. Ha, altın biletiniz varsa zaten burası fix, hepsi bir elmas, bilginiz olsun. Bu arada ben bir şey fark ettim. İsteğinizi attığınızda istek burada gözükmesini istemiyorsanız direkt buna bastığınız zaman galiba siliniyor. Diğer kişilerde silinmiyormuş. Mesela ben isteğimi sildim. Şimdi yan bağış yapacağım hesaba gireyim. Şöyle siliniyormuş. Niye? Çeviri hatası var o zaman şu an burada arkadaşlar. İstek diyor ki istek e, askeri varsa bir dakika ne diyor? Ee, nerede yazmışlardı bir dakika. İstekler klan sohbetinden silinebilir. Ha, sadece silinebilir. Öyle bir buton mu getirmişsiniz? Ben niye sileyim? Yanlışlıkla elim çarpsa isteğim gidecek lan. Bu biraz saçma olmuş. Onun dışında ekstra bir şey var mı? Onun dışında şöyle bakıyorum. Tekrardan klan isteğime. E ben hem bekleyeceğim altı dakika. Hem isteğim silindi durduk yere. Bak bu saçmaymış. Yanlışlıkla eliniz, hani küçücük bir buton eliniz yanlışlıkla çarpmaz ama yine de ne olur ne olmaz. Bu şekilde her şeyi aktardığımı düşünüyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Ee, sorunuz varsa mutlaka bana yazın. Bilgilendirin, en azından ben de sizlere cevap verebileyim arkadaşlar. Yorumlarda zaten yani sizler birbiriniz arasında cevaplar da veriyorsunuz. Allah razı olsun, onlarda kalp atıyorum zaten. Ha, olur da e, bilmediğiniz bir şey varsa yine bana yazın. Diyerekten bir sonraki bölümde görüşürüz. Bu arada içerik üreticimiz, içerik üretici kodumuz CLASH TUBER. Bunu da yazıp beni ücretsiz destekleyebilirsiniz. Destek veren herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Adios amigo. Bye bye.